Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle kolay güzel bir bebek battaniye yapımı anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın lütfen. Öncelikle şöyle battaniyenizin ölçüsünü kaç santim istiyorsanız zincir ebatını dilediğiniz boyda yapabilirsiniz. Mesela 90 santim istiyorsanız 90 santimlik şöyle zincir çekin. Veya battaniye değil de örnek veriyorum bir yelek, bir parça başlıyorsanız da buna uygun bedenlerde başlayabilirsiniz. Ben şöyle yeterince zincirimi çektim. Tığın başını aldım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü yuvaya battım. Şöyle trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar zincirlerime birer trabzan yapıyorum. Her zincire birer trabzan yapıyorum. Çanta yapılabilir, bere yapılabilir. Tam bir takım olarak da uygulayabilirsiniz. Şöyle devam ediyorum. Şimdi yeterince trabzanlarımı yaptım. Trabzanlarımı tamamladıktan sonra bir tane şöyle zincir çektim ve döndüm. Devam ediyorum. Şimdi şöyle bir tane sık iğnemi yaptım. Sık iğnemi yaptıktan sonra şöyle iki kez doluyorum. Eğer iki kere dolayamıyorsanız arkadaşlar ilmeklerinizi uzunca çekin. Şöyle göstereyim. Bakın 3 defa da çıkarıyoruz. 1, 2, 3. Yani burada trabzanın boyunu uzatıyoruz. Hemen yanına sık iğne. Yani biraz gevşek, çok sıkı yapmadan da şöyle bir defa da dolayıp yapabilirsiniz. Tekrar 1, 2, 3. Hemen yanına sık iğne. Tekrar yanına 1, 2 ve 3. Hemen tekrar yanına sık iğne ile kapattım. Tekrar 1 2 3. Tekrar yanına sık iğne. Tekrar tığın başını doladım. 1 2 3. Tekrar yanına sık iğne. Hemen 1 2 3. Tekrar son yanına sık iğne yaparak sıramı tamamladım. 3 tane zincirimi şöyle çektim ve yönümü çevirdim. Tığın başını aldım. Şimdi böyle tepelerini arkadaşlar atlamadan batarak birer tane trabzan yapıyoruz. Şöyle. Şöyle. Şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Her yuvaya birer tane trabzan yaparak bitiriyorum. Her yuvaya birer trabzan. Şöyle her yuvaya bu şekilde trabzanlar yaparak ilerliyoruz. Yani bu kalıbı her iki sırada bir yaparak tamamlıyoruz. Tekrar, tekrar burada bir tane zincir çektim. Şimdi şöyle hemen yuvaya sık iğne yaptım. Şimdi mesela burada da bakın şu iki defa da çıkarttığımız zaman da şöyle şöyle 1 2 3 hemen yanına sık iğne. Tekrar bakın iki defa da doluyorum. Şimdi göstereceğim farkı da. 1 2 3. Yani sizler hangisini kolayınıza, tercihinize geliyorsa pıtırcığın sadece şöyle görüntü olarak duruşu fazlalık. Şöyle görüntü olarak da farklı duruyor. Bakın. Şimdi siz bunu yaparken daha çok belli olacak arkadaşlar. Bakın ebat olarak da sanki bakın şöyle iki defa dolarsanız daha iyi olacak gibi. Hatta şöyle hazırlamış oldum. Bakın bu mesela iki defa da dolayıp yapmış olduğum örgüm. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.